Buranın hemen geçmişini bir öğrenelim sizden.
Sevgili kardeşim, burası 600 sene önce kurulan Demircili Köyü. Buralar Kızıl Mağara derler buraya. Ermenilerden kalma, eskiden kalma. Şu karşıda kilise yeri var. Ben kısa da olsa buranın tarihini bir anlatayım.
Buyur, o zaman sizden dinleyelim.
Buranın tarihi 600 yıl önce kurulmuştur. Beldenin, köyümüzün ilk kurulduğu yer çok ormanlık bir alandı. Balta girmezmiş. Karamanlar adıyla anılan bir kabile bu ormanın içinde su kaynağının başına yerleşmiştir. Bu kabile Demircili'de uğraştığı için yerleştikleri yerin adını Demircili denilmiştir. Demircili mi bir kır pazarı olan Selemen pazarının tüm Rum halkları Demircili köyüne aittir. Beldenin kuzey yönünde kurulan bu pazardan çevre köyleri, ilçeler yararlanır. Reşadiye köylerinin olduğu gibi Mesudiye, Gölköy, Niksar pazar, her türlü meyveyi, zebzeyi, iğneden ipliğe her şeyi pazarda Demircili köylülerinin büyük emek ve çaba harcayarak yaptıkları eserlerin, camilerin, işte o hapanların falan hep Demircili köyü tarafından yapılmıştır. Bu türbe çayırları, şu karşısı türbe çayırları oluyor. Burası Kızıl Mağara, şurası kilise yeri.
Evet.
Eskiden Ermeniler zamanında burada çocuk doğduğu zaman çocuğu buraya güneşlemeye getirirlermiş.
Burada.
Aynen. Burada güneşletiyormuşlar çocukları işte Ermeniler o zaman. Şu tam tepede de kilise yeri var. Şu direkt karşı orada da Hasan Dede Evliyası var.
Evet.
Orada da bir evliya var. Ya burası balta girmez ormanmış.
Evet.
600 yıl önce işte bizim iki kabile geliyor buraya. Bir ses geliyor. Ormandı çünkü. Ses de köyün ortasında puarda buluşuyorlar. Köyümüz güzel. Havası, suyu, doğası. Burada yani gördüğün zaman her tarafı ormanlarla çevrili. Karşısı Tanışmet Dağları, Konak Dağları, Demircili Dağları.
Evet.
Şimdi buraya da devletimiz Allah razı olsun buradan başlıyor ta şeye kadar, Konak Yaylası'na kadar 100 bin adet çam ağacı, ceviz, yani ne bitki burada oluyorsa devletimiz bunu 5 sene önce dikti. Hepsi de büyüdü elhamdülillah. Yani burası 20-30 sene sonra tam Demircili Köyü komple ormanlar içinde olacak.
Burayla ilgili eklemek istediğiniz var mı?
Valla burayla eklemek istediğim, burası gerçekten turizme açılmalı. Çünkü çok tarihi bir mağara. Belki de 1000 senelik, daha fazla da olabilir. Çünkü Demircili'nin kuruluşu zaten buraya 600-650 sene. Ondan öncesini düşünemiyorum. Burada bir de Dunlalık diye bir yerimiz var. 3000 yıllık bir tarihi var.
3000.
Tabii kesinlikle 3000 yıllık tarihi vardır Dunlalık mevki derler. Orada da eski evler hep orman içinde kaldı.
Şöyle.
Eski evler. Ya ormanlar işte gittiğin zaman zaten yerleşim yerlerini görebilirsin. Orada mesela petek çıkıyor, eski şeyler çıkıyor. Bak şu kayanın dibi de mağaradır. Onu vatandaşlar yuvarlamış eski insanlar eskiden.
Evet.
O da orada kalmış. Burada 4 tane mağara var.
Ayrı ayrı.
Ayrı ayrı. İşte söylediğim gibi Ermenilerin kilise yeri şu karşısı, tepenin hemen altında. Şu arka kısımda Yeniköy var. Orada da işte Ermeniler, Rumlar kalmış zamanında. Onlar terk edince işte bizim
Bu şekilde kalmış o günümüzden.
aynen öyle. O gündü bugündü biz de bunu İşte korumaya çalışıyoruz.
Korumaya çalışıyoruz.
Tabii işte anlattım ya biraz önce. Bak onu yuvarlamışlar. Onun altı mağaradır. Buraya devletin Turizm Bakanı'nın sahip çıkmasını istiyoruz buralarda özellikle.